Efendim, Emre mi? Adam hiç vazgeçmiyor ya. Tamam, siz sakın müdahale etmeyin ben geliyorum. Eyvallah. Ne, ne yapacağım ben bu adamla arkadaş ya? Alo Kaan, ha duyuyor musun beni? Daha önce konuştuğumuz gibi, Emre başkomiser planına geçiyoruz. Arkanı kollamayı da bir türlü öğretemedik sana ha. Hiç ihtiyaç duymadım ki. Hep sen vardın arkamda. He. Sen şimdi bana soktun aklınca? Neyse. Gel bakalım. Nereye? Nereye olacak? Görmek için öldüğün yere. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Aşağı indiğiz. Kolay gelsin. Sağ olun. Bak, bu görüntüler Çorlu'daki fabrikanın güvenlik kamerasından geliyor. Onların görüntüleri yani. Şimdi burası, burası güvenlik şirketinin işte merkezlerinden bir tanesi. Ya yönetim, şimdi fabrika yönetimi şöyle bir karar almış. Demiş ki biz bu monitörleri izleme işini başka bir yere verin, dışarıya verin demiş. Daha rantabla hesaplı oluyor demiş. Neyse arkasından da işte böyle bir merkezde hizmet alıyorlar. Bir şey oldu mu mesela ani bir telefon açıyorlar. Beş dakika sonra özel güvenlik kapıda zaten. Nasıl fikir? Güzel değil mi? Güzel güzel. Biliyorum böyle şirketleri ya. Peki Fulya? Fulya işte sağ olsun aldı beni buraya getirdi o gün. Sonra gece biz çıktık fabrikaya götürdü o insanlarla tanıştırdı. Aa ben bugün fabrikaya gideceğim ya gelsene oğlum. Şişt, bak yolda köfteyiz üç dört saat falan sürüyor. Heh, yok yok. Ben şeye döneceğim merkeze. İyi. Tamam o zaman birlikte çıkalım. Kolay gelsin. Geçiyor. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.